Call of Pripyat yedinci bölümle kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlayacağınız üzere Pripyat'a gitmek için şu arkadaşla konuşacağım galiba. Talk to the guide diyor ya, o bizi Pripyat'a götürecek. Ancak Pripyat'a gitmeden önce Stingray birin gizemini çözmüştük. Bu tarafa geçmeden şu Stingray dördün de yanına gidecektik ve şuradaki stash'e bakacaktık. Ben buraya gitmeden önce kendimce kısa yan görevler bulabilirsem onları yapacağım. Bir miktar para yapmam lazım. Çünkü gördüğünüz üzere üstümdeki zırh hasar gördü. Esas silahım yine hasarlı durumda. Biraz para yapmam gerekiyor. Siz bu side mission'ları görmeyeceksiniz. Ben bunları yapacağım. Biraz paralanacağım. Paralandıktan sonra ise gerekli upgrade'leri yaptıktan sonra hem Stash'e hem Stingray dörde gideceğim. Ardından buradaki guide ile konuşarak Pripyat tarafına geçeceğim. Ya side görev yapacaktım. Nitro'nun tool'unu bulma, eşyalarını bulma, alet edevatını bulma görevi aldım. Öyle araştırırken, çünkü haritada göstermiyor. Eğer Nitro'ya bu eşyalarını getirirsem benim için bazı upgrade'ler yapabilecek. Upgrade'ler hatırlıyorsanız aktif durumda değiller. Şöyle gezinirken şu hemen Yanov'un yukarısında böyle kule gibi bir bina vardı ya, oraya geldim. İlginç bir yer ve tek başına yaşayan bir arkadaşımız var. Hem siz görün istedim. Vodkalarını da toparlıyorum adamın ama artık üstümde çok ağır. İsmi Zulu. Bu da bir başka arkadaşıma benziyor ama sanki kime benziyor hatırlamıyorum. Zulu muhtemelen ODTÜ mezunu. Sakallardan <laughs> anlayacağınız üzere. Neyse konuşalım. What's up bro? Obviously I'm glad to see you but I wouldn't mind being on my own for a while later. Herhangi bir esprisi yokmuş. Burada inzivaya çekilmiş arkadaş. Şu Zulu'nun, Zulu diyorum, e, Nitro'nun malzemelerini bakalım nerede bulacağız. Herhangi bir hint yok. Nitro Tools. Where are they? Ben Nitro'nun malzemelerini bulacağım. Birkaç side mission yapacağım. Az biraz paralanıp. Üstümdeki parayı repair'e harcadım zaten. Az biraz paralanıp kaldığım yerden devam edeceğim. Tekrar söylüyorum. Stingray bir ve Stash, ardından Guide, sonra B yirmi sekiz. Sağa baktım, sola baktım. Nitro'nun malzemelerini nereden bulacağımı anlayamadım, bulamadım bir türlü. Ancak mecburen ufak bir Google search yaptım. Nitro'nun takım malzemelerinin üç farklı versiyonu var sanırım. Basic, Moderate ve artık Epic mi diyeyim, ne diyeyim. Bir tanesi en yakın olan Yanova ve Minute, e, Scientist Bunker'a yakın olan şu tren vardı ya, içerisinde şey gezen, anomali gezen. Bir tanesi onun içerisindeymiş.
Tabi bunun içerisine nasıl girilir onu bilmiyorum. Kenardan bir yerden giriş yok. Basic olanlardan bir tanesi buradaymış. Evet, üstüm ağır olduğu için hemen yoruluyorum. Bakalım bu anomali beni öldürür mü? Yo, iyi, değmiyor bana, güzel. Uygun vakitte şuradan aşağı atlayacağız. Bir tanesinin burada olduğu söyleniyor. Nitro'nun görevini yaparken buna dikkat edin. Bir kayıt alalım da girelim bakalım. Girdim. Buna değmediğiniz sürece bir sıkıntı olmuyor. Ancak şöyle kaçabilecek boşluklarda bulunun. Muhtemelen direkt temas etmediğimiz sürece bir problem olmuyor. Evet, şurada sanırım. Peki dışarı nasıl çıkacağız? Pick up item. Tools for basic work. Bu en temeli. Şimdi Nitro'nun yanına gideyim. Ona malzemesini vereyim. Ve bu şekilde temel upgrade'ler benim için açılmış olsun. Nitro'ya malzemelerini getirdim. bin ruble verdi. Sonra Hunter bir eleman vardı ya alt katta. Bloodsucker öldürme görevi verdi. Onunkini yaptım. üç bin oradan geldi. Aldığım parayla silahımı, zırhımı basic boyutta birkaç upgrade'le ve tabancamı. Onlar da genelde recoil upgrade'leri oldu. Upgrade yaptım. Paramı yine biraz harcadım. Ve şimdi Stash'e ve Stingray dörde gitmek için hazırım. Hatta yolu uzatmayayım, böyle direkt araziden araziden şu banditlerin checkpoint'ine uğrayıp bir de selam verelim. Undercover agent olmak bunu gerektirir demiştim. İrtibatı koparmayalım, bizden şüphelenmesinler. Malum yerde görüşürüz. Jupiter Plant'e geldim. Stash ve ardından Stingray dört var. Ancak burası Bandit kaynıyor ve bu banditler düşman. Bunlarla çatışmadan muhtemelen içeriye giremeyeceğim. Bandit kaynıyor dediğimde köprünün başını bir bandit tutuyor. Evet, bir bakayım dedim, yine tepkilerini ölçeyim dedim. Ne oldu lan? Nasıl ışık hızıyla öldüm abi ben? Sinirlenmiyoruz. Tekrar deniyoruz.
İnanır mısınız, save almamışım. Ve o kadar şeyi baştan yaptım. Ama gördüklerinizin hepsini teker teker yeniden yaptım. Biraz daha iyi para yaptım kendime. Ve daha iyi hazırlanıp geldim. Evet, çok kötüyüm. Abi her atıştan sonra güzel kanamayı verdi direkt. Bu sefer biraz daha temkinli. Oo. Abi yok ya. Yani basic upgrade de yetmiyor yani silaha. Yaptığınız basic upgrade'ler de yeterli kalmıyor gibi. İnatla bandaj sarım dört kişi görünüyor. Aha, geliyorlar da. O zaman biraz çekilelim, onlar gelsin. Kanama durdu. Bandaj harcamadık ama yine başladı. Ve bu sefer fena başladı. Adamlar görmeden güzel atıyorlar ya. Ne olurdu şuradan iki grup bana desteğe gelseniz ama siz de banditsiniz. Bandit banditle savaşmaz değil mi? Abi göremiyorum sizi. Granato mu? Biraz daha açığa çekileyim. Çünkü otlarda çok iyi kamufle oluyorlar. Burada da ot var. Gelecek misiniz? Küfrü de yedik adamdan. Ya şu otun içindeki çok fena ya. Otun içindeki inanılmaz. Adam görmeden atıyor ya işte. Yapay zekası bu oyunun her, her şeyle ve herkesle yarışır. Şu kanamayı durdurayım biraz. Biraz bir şeyler. Oho, hala var. Abi ya. Of. Gerçekten var ya. Şu adamların isabet yetenekleri gerçekten beni böyle çıldırtıyor bu oyunda ya. Ya yapay zeka çok iyi yapmışsınız eyvallah da abi. Yani bu atış yeteneği nedir ya? Adam görmeden şöyle ateş ediyor random.
Mermi bırakmayacak bende ama onların her attığı öyle artık ya. Son anda attığı mermiyle adam. First aid bırakmadılar abi. İlk adam gibi challenge'da first aid kalmadı ama iki kişi daha görünüyor. Nerede bu iki kişi? Ya çok sıkıcı değil mi abi ya? İki kişi şurada görünüyor ama ateş eden yok. Ya yerde can çekişiyorlar ki tahminim doğru. Ne oldu hacı abi? Ne diyorsun canım? Uzaktan atarken iyiydi ama. Neredesin sen? Abi sesin geliyor. Sen misin? Uzaktan atarken iyiydi canım öyle ha? Evet, uzun çatışma sonucunda anca gelebildik içeri abi. Yine bu araçların etrafı radyasyonlu. Ne biçim bir challenge'tı bu böyle? Orada bir şeyler var. Orada kasaların üzerinde bir şeyler var. Hemen gidip bir bakalım onlara. Sen ciddi misin? Cennete mi düştük acaba? Sen ciddi misin? Burayı özellikle böyle yapmışlar o halde. Burada bir şeyler olması lazım. Radyasyondan başka bir şey yok. Adamlar demek ki buranın challenge bir yer olacağını bile bile hazırlamışlar bu kısmı. Çünkü o kadar first aid kit beklemiyordum yani. Evet, malum stash'e geldik. İçeriden bir bloodsucker çıkmazsa easy peasy olacak. Çok uzun oldu ama çatışma. Ha burada. Bu mu? Stash. Stash found. Ne çıktı abi stash'ten? Hmm. Ne kullanıyor bu? beş elli altı kırk beş. Var mı bende? yüz seksen adet var ama ağırlığım çok fazla. Koşturmayı unutacağız abi. Bu silahı da upgrade yapsak ne güzel olur değil mi? Şu oyundaki mikro stutter ve sesteki çıtırdama. Resmen oyunu yeni sistemler için yapmamışlar. Helikopter bu tarafta. Hiç uzatmadan yolumu direkt şu karşıya geçebilecek miyim? Kapı var burada.
Binanın içinden mi geçeceğim acaba? Yok abi, başka buradan geçiş yok görünüyor. Tek geçiş buradan görünüyor. Ancak buraya da betonu dökmüşler. Bir bakalım, ben şuraya bir geçiş yolu bulmam lazım. Şuradan da var görünüyor ama. Şaka maka iyi radyasyon yedik. Şu kapı da kapalı. E biz nasıl geçeceğiz buradan? Kafamız da güzel ama nasıl güzel? Oo. Ölmüyorlar ya lan. Oo, tüm mermiyi yaktırdılar bana abi. Evet, snork kaynıyormuş burası. Bir ufakta terlettiler beni. Buradan merdivenden aşağı indiler. Muhtemelen bu merdivenden yukarı çıkarak binanın üstünden bir şekilde atlayacağız. Ama anomali sesi de geliyor fışık fışık diye. Evet. Nasıl geçeceğiz buradan? Ha, buralardan geçemiyorum bir de. Yok abi, geçilmiyor buradan. Geçtim. Ama emin olun nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Oo.
Oh oh. Oh boy. Ee? Geçiş değilmiş ya burası. Aha, tool çıktı. Şu bizim upgrade'ciye bir ara yine gideceğiz. E buradan da merdiven çıktı. Yine bu kapıyı açamadık abi. Sadece yukarıyı görmüş olduk. Çatısına çıkma şansım da yok. Ya şu binaya bakmadım. Belki buranın çatısına çıkabiliriz. Bina dediğimde muhtemelen içeri girişi de yoktur. Aynen, yanılmadım. Buradan nasıl geçebilirim? Şu haritaya adam gibi bakayım. Bu taraftan var giriş bir de. Hmm, stash'i almak için yolumuzu uzatmış olabiliriz. Bir de diğer tarafı deneyeceğim bakalım. Evet, bu sefer buradan girişimi yaptım. Buradan giriş var gibi görünüyor. Diğer tarafta boşuna uğraşmışım. Bu arada bir emission atlattık. Şöyle baka baka gidelim. Bunun mermisi çok az kaldı. O yüzden şu bulduğum sevgili Deagle'la devam edeceğim. Aha. Wow. Çok overloaded olduk. Güzel paraya da giderdi ama ha bu. Seni atmak zorundayım. Umarım bir ara gelir ya da satacak birini bulurum. Kayıp bir sete... Ste oh! Wow! Bak ya, panik shot. Bunda mermisini bol bol bulmuştuk. Buradan devam edip... Huu. Binaların içine baksak mı? Kapıları falan da açık ama. Ben direkt hedef odaklı. Siz keşfedin abi bol bol. Ben direkt hedef odaklı oynuyorum. Bir an önce Pripyat tarafına geçmek istiyorum çünkü. Ben şimdi buradaki her binaya girip, her binayı gezip, her yeri keşfedersem herkes boğulur, millet sıkılır.
O nedenle şöyle yavaştan yavaştan, üzerimdeki radyasyon hafif. O nedenle henüz bir alkol ürünü tüketmiyorum. Şuradan devam edelim bakalım. Buralarda bir Bloodsucker çıkmazsa karşımıza. Bomboş burası. İçerisi kocaman keşfedilecek bir alan. E buradan girebiliyorum içeriye. Acaba helikopteri görebilecek alana doğru ilerleyebiliyor muyum? En korktuğum şeyler scripted eventler abi. Yok. Kapalıymış burası. Mesela çok sıkıcı bir zaman kaybı oldu sizin için. Shortcut'ların hepsi e, kapalı ya burası da. Ama burası açık. Biraz korktum ama şu tarafı gösteriyor. Bu tarafa da muhtemelen buradan geçiş yok. Her bir yer ayrı bir parça mı? Bina section'lara ayrılmış. Ve üzülerek ve korkarak söylüyorum ki şu aşağıdaki tünelden mi geçeceğim oraya acaba? Yok, burada da bir şey yok ama. Abi kesin Bloodsucker vardır burada. Kesin. Buraların bu kadar sakin olması hayra alamet değil. Bir quick save alalım. Hiç hoş sesler gelmiyor. Burada bir mengene var. Şimdi yürürken birden böyle langır lungur diye de yıkılırsa bakın siz cümbüşe. Burada bir kontrol paneli var ki bizim görevimizle alakası yok bu kontrol panelinin. Şu karşıda bir şey var, bir oda. Rusçası olan var mı?
Ne yaptım ben şu an?
So, the underpass was filled with gas after it was sealed.
Hmm. Talk to Guide tekrardan bir update oldu. Ben ne buldum abi? Investigate Department one of the Jupiter Plant. Ha, şuraya gideceğiz. Tamam, şu Stingray'e bir gidelim de oraya da gideriz abi. Burayı gösteriyor Jupiter Plant olarak. Evet, helikopterin düştüğü yere bu şekilde geçiyormuşuz. Güzel. Ama adım gibi eminim orası boş değildir. Umarım sadece dogiler vardır. Küçük kuçu kuçular. Wow, wow, wow. Ne oluyoruz abi? Kimisi gerçek, kimisi yalan. Huh. Oh boy. Ee, Psi Protection'a ihtiyacım var ancak öyle bir ekipmanım yok. Buraya girdiğim an psişik olaylar oluyor şimdi. Ne yapacağım ben? Anlık bir şey miydi? Vurdu geçti mi? Kimisi gerçek, kimisi yalan. Hangisi gerçek, hangisi yalan? Kaç tur daha gelecek böyle? Dalga dalga. Daha gelmez umarım. Ben şunu bir hemen investigate edeyim de gideyim şuradan.
The electronics are the same here, but the emission protection system is intact. What could have caused this?
Bunun da elektronu yanmış. Ancak Emission Protection sistemi halen işlevsel durumdaymış. Buna ne sebep oldu diyor. Abi bizim amacımız zaten sebep olan şeyleri bulmak. Buradan buraya geliyoruz. Herhangi bir loot yok. Buradan buraya iniyoruz. Black Hawk Down filmindeki düşmüş helikopterin üzerinde oynayan Somalili çocuklar geldi aklıma. We got a Black Hawk Down, we got a Black Hawk Down.
Wow. Şimdi şuraya gideceğim ben. Oraya buradan gidiliyor mudur acaba? Bir de bunu halledeceğiz. Şimdi bu çıktı. Check the Pripyat bir one underpass transportation lock. Bir de bu. Investigate Department one. Bir kilidi kontrol et diyor. Ne kilidiymiş bir daha bakalım. Transportation lock. Araçlardan uzak duralım. Muhtemelen burada bu transportation lock. Ardından da şuna bakacağım. There should be information about Pripyat one underpass in Department one. This information could be very useful, so you should check here. Buradan elde edeceğimiz bilgi de çok işimize yarar diyor. Oraya da bakman lazım diyor. Tamam, geldik. Kontrol ediyoruz. Evet. Ne yapıyoruz şu an?
The entrance to the underpass is here. If we activate the generator, we'll be able to open the transportation lock.
Jeneratörü aktif hale getirebilirsem Transportation Lock'u çalıştırabilirim diyor. Yok abi, şu an başka aktif görevim var. Çıkarken şuna da bir bakalım o halde. Şuna da bir bakalım. Useful information neyse artık oradan elde edelim onu. Şu binanın bir, bir an önce dışına çıkayım. Şuradan çıkış var mı? Burası nereye gidiyor? Bu mekan neden beni bu kadar korkutuyor? Bir emission'ı daha bünyem kaldırabilir mi? Kafamda çılgın sorular. Aa, girdiğimiz yer. Aa, bu güzel oldu bak. Bu taraftan oraya geçiş yoktu ama oradan buraya geçiş varmış. Hafif de bir yağmur başlamış. Muhtemelen kuçu kuçu var burada. Ağzımıza ağzımıza radyasyon damlaları. Gel. Gel. Başka var mı? Siz tek gezmiyordunuz normalde, böyle pack halinde geziyordunuz. Wolf pack. Şu şeye de bakalım. Şuraya da bir bakayım hemen. Useful information. Alalım buradan o bilgiyi. Üst katta değil mi? Üst katta olmasa ok yukarıyı göstermez.
Şu şeyler böyle radyoaktif bir şeyler. Her ne isimlerini bilmiyorum. Safe'te mi abi? Nerede burada? Bu mu? Bu da değil. Hah, bu. Talk to the technician about the underpass. Burada işimiz bitmiyor daha.
Schematics for the Pripyat one underpass. This is proof that there is an underground way to get to Pripyat.
Pripyat'a geçmenin, yani Pripyat'a yer altından geçmenin mümkün olduğunu söyleyen bir bilgi edindik. Şimdi görevimiz güncellendi. Şuradaki Yanov'daki technician'la konuşacağız. Muhtemelen ardından şeye çıkış yapacağız. Pripyat'a. O halde bu bölümün burada sonuna gelelim. Ben Yanov'a geçerim. Bir sonraki bölümde Yanov'da görüşürüz. Technician'a istediği bilgiyi veririz. Ardından da Guide ile birlikte muhtemelen geçiş yaparız bir sonraki bölümde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Çılgın radyasyon.